Ya işte uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni.
Ne, ne? Canınızın sıkıldığı bir gün köpeğinizle konuşmayı hiç denediniz mi? Bu Çağrı nasıl bir soru sordurur ya bana?
Ciğerci Ahmet mi, Dostoyevski mi?
Dostoyevski.
Dostoyevski. Dostoyevski.
Yes, ben hiç söyleyemem.
Yevski. Dostoyevski.
<laughs> Ciğerci Ahmet mi, Dostoyevski mi? <laughs> Bir mutfak aleti olsaydın nasıl bir alet olurdu?
<laughs> Yani benden mutfak aleti olmaz yani, onu söyleyeyim sadece. <laughs>
Eşinizle nasıl tanıştınız? Kim kimi tavladı Tufan Hocam?
Yani tanışma anımız Kıbrıs Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'nde tam böyle iki bin on üç seçimleri içerisinde bizim bir ziyaretimiz olmuştu. O gün tanıştık. Kim kimi tavladı sorusunun cevabı konusunda aramızda ciddi teorik tartışmalar var. Yani ben hep onun beni tavladığını iddia ediyorum. O ise benim onu tavladığımı iddia ediyor.
Biz öyle duyduk zaten.
Nasıl duydunuz?
Ee, eşiniz sizi tavladı.
Benim de iddiam o ama ona sorarsan aynı şey geçerli değil.
Evet.
<laughs> Vallahi yaşlandık sonra biraz sulu gözlü olduğumu itiraf edeyim.
En son ne zaman ağladınız?
Yani daha önce de aslında kolay ağlayan biriydim. Yani ben öyle eski Türk filmlerini falan izlerken hala ağlayan biriyim. Dolayısıyla sık sık ağlıyorum. Ama en yoğun ağladığım dönem herhalde altı Şubat.
Size Tufan Erhürman kimdir diye sorsalardı kendinizi nasıl tanımlardınız?
Vallahi zor soru ama her şeyden önce herhalde bu adaya aşık olan, Kıbrıs'ı çok seven, bu ülkede yaşayan herkesi çok seven, okumayı çok seven, ailesini çok seven, yani sevgi üzerinden yaşamayı tercih eden bir insan diye cevaplardım herhalde.
Çocukluğunda utançtan kıpkırmızı kesildiğin bir an var mı?
Bizim mahallemiz belediye evleri mahallesiydi Küçük Kaymaklı'da. Tam karşı komşumuz çok güzel domatesli makarna yapardı. Ben de çok severdim. Ama hep oraya gidiyordum yemek yemek için herhalde ki annem bir gün uyarmış karşı komşuyu, demiş ki yani bunu bir gov evden de dadandı, hep sizin evde yemek yiyecek. O da annemi dinleyerek demiş ki bugün sana yemek yok, git buradan falan filan. Ve ben öfkeden kudurmuşum, çıkmışım ve evi taşlamaya başlamışım. Bu dediğim gibi yani kıpkırmızı kesilmiş miydim, utanç mıydı, öfke miydi, neydi yaşadığım duygu bilmem ama yani hep böyle aklımda kazılıdır o mahallenin hayatının içerisinde anlamlı bir anı olduğunu düşünürüm.
Eşinizin sevimli bulduğunuz en tuhaf alışkanlığı nedir?
Zaman zaman beni böyle hafif öfkelendiren ama çoğu zaman da güldüren, sevimli bulduğum tarafı şu. Çok fazla her şeyi planlamaya çalışıyor. Evde her şey planlı olacak. Bir gün sonramız planlı olacak. Hatta bir hafta sonramız planlı olacak. Ben de yani planlı yaşamayı severim ama kolay kolay plan yapamam. Dolayısıyla onun kendi kafasında kurduğu planlarla hayat içerisinde yaşamamız gerekenler çoğu zaman çelişiyor ve buna çok öfkeleniyor. İlk zamanlar bundan çok rahatsızlık duyuyordum. Nasıl yapacağız bu işi diye ama şimdi artık ikimiz de gülüyoruz buna çünkü kurduğu planların gerçekleşmeyeceğini <laughs> maalesef birlikte görüyoruz.
Evet. <laughs> Evet. Kendinizde neyi değiştirmek isterdiniz?
Yani çok değiştirmek ister miydim? Çok öyle uzun uzun düşünmedim bu konuda. Yani biraz böyle ben böyleyim ve böyle yaşıyorum'a alışan bir insanım ama belki bir tık daha az duygusal olsaydım biraz daha iyi olabilirdi ama o da çok daha az değil yani duygusal olmaktan da çok şikayetçi değilim.
Bir günlüğüne tanrı olmuş olsaydın neleri değiştirmek isterdin?
Hayal gücümü çok zorlayan sorular. Yani çocukların ölmeyeceği bir dünya düzenini yaratmak isterdim. Son dönemde Gazze'de yaşananlar gerçekten herkes olduğu gibi beni de çok derinden etkiledi. Yani savaşlar olmasın isteriz elbette. Savaşın olmadığı bir dünyayı yaratmayı çok isterdim ama en azından çocukların ölmediği bir dünya olmasını arzu ederdim o dünyanın.
Eşinle girdiğin bir tartışmada kurtulmak için ne yapardın?
<laughs> Yani çok kurtulma ihtimalim olduğunu düşünmüyorum bu kadar yıl tanıdıktan sonra. O yüzden nafile bir çaba olurdu. O yüzden devam ediyoruz yani tartışma varsa onu sonuna taşımaya çalışıyoruz. Halının altına süpürdüğümüz bir şey kalmıyor. Kısa sürede tartışmamız gerekiyorsa tartışıyoruz. Kaçmaya umut ettiğim anlar oluyor ama artık öğrendim ki nafile bir çaba. O yüzden direnmiyorum yani sonuna kadar gidiyorum.
Evet. Kaça- kaçamıyorsunuz yani.
Yok, kaçış yok.
Evet.
<laughs>
Çocuğunuza söylediğiniz bir ninniyi bize söyler misiniz?
İşte bildiğimiz uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni.
Söyleyin lütfen bize. Paylaşın bizimle.
Dediğim gibi sesim çok kötü.
Beraber söyleyelim hocam.
Yani <laughs> yani işte uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni diye söylüyordum yani devamını da.
Ninni. Evet.
Genelde de aralarda böyle toprağın ismini katarak e, e, e toprak bebek falan diye bitirerek. Yani toprağın birazcık yeteneği gelişecekseydi bu alanda şimdiden köreltiyor muyuz diye bir endişem var yani.
Eşiniz de şarkı söylemeyi çok severmiş.
Sever, sevmeye sever ama ben de severim. <laughs> Ama sevmek başkadır, güzel söylemek başkadır.
Evet. Arka bahçeye uzaylılar gelseydi tepkin ne olurdu? <laughs>
Yani hayal gücümü zorlayan bir soru ama yani yani herhalde buyurun sohbet edelim, gelin yemek yiyelim falan gibi bir şey olurdu. Eğer zarar verme kastını görmüyorsam, yani sadece hasbelkader orada bulunan bir yabancıysa muhtemelen sohbet edelim, yemek yiyelim derdim.
Şimdi bir oyuna geçiyoruz. Hazırsınız.
Hazırım.
Ninja kaplumbağalar mı, He-Man mi?
Vallahi bu soruları hazırlayanlar benden çok daha genç belli ki. Dolayısıyla ne birini ne ötekini öyle çok izlemişliğim yok. Ama yani kaplumbağalar daha sevimli geliyor kulağa. <laughs>
Ninja kaplumbağalar mı yoksa Ciğerci Ahmet mi?
Nur içinde uyusun Banko Ciğerci Ahmet.
Ciğerci Ahmet mi, Dostoyevski mi?
Dostoyevski.
Dostoyevski.
Dosto.
Dostoyevski.
Yes, ben hiç söyleyemem.
Yevski. Dostoyevski.
<laughs> Ciğerci Ahmet mi, Dostoyevski mi? <laughs>
<laughs> Vallahi ikisinin de yeri ayrı yani Ciğerci Ahmet keşke hayatta olsa da gidebilsek onun o eğlenceli şakalarıyla tekrar ve güzel yemekleriyle karşı karşıya kalabilsek. İkisini ayrı ayrı kulvarlarda gördüğüm için ikisi de demeyi tercih ediyorum.
Birini tercih etmeniz lazım çünkü onunla devam edecek.
Vallahi o sizin sorununuz olacak.
<laughs>
<laughs> Benim değil.
Ciğerci Ahmet mi, Tosyol mu? <laughs>
Vallahi Tolstoy mu Dostoyevski mi diye sorsaydınız kesinlikle Tolstoy. Ben Tolstoy tarafındayım ama Ciğerci Ahmet'le kıyaslamayın. Yani ikisini de satmam, değişmem yani.
Ciğerci Ahmet mi, Hülya Avşar mı?
Banko Ciğerci Ahmet.
Ciğerci Ahmet mi, Sibel Can mı?
Hiç bunlar tartışma konusu değil. Tabii ki Ciğerci Ahmet.
Monica Bellucci mi yoksa Ciğerci Ahmet mi?
Gene Ciğerci Ahmet.
Ciğerci Ahmet mi, bol şerbetli Revani mi?
Gene Ciğerci Ahmet.
Ama Revani'yi de çok seversiniz, ben biliyorum. Çok iyi.
Severim, revaniyi de severim, şerbetli tatlıların tümünü severim ama yani kıyasladığınız şey kıyas kabul etmez.
Hastasıymışsınız. Tufan Hocam bir şey duydum. Başbakan olduğunuz dönemde bir ara hatırlarsınız elektrikler belli bir saatlerde işte çoklu tarifeye geçtiydi.
Yani çoklu tarifeye geçmiştik.
Siz de gitmişsiniz eve de sormuşsunuz. Ama evin aletleri neler vardır bilmezsiniz evin için. Hangi anladınız?
Anladım ben hikayeyi. Nilden inan konuştum muhtemelen eşimle. Arkadaşlar yani en fazla elektrik çeken, elektrik enerjisini sarf eden aletlerden birinin kurutma makinesi olduğunu söyledim, hatırlıyorum. Da eve gittim de eşime sordum, canım dedim yani bizim kurutma makinemiz var mı? Yani kurutma makinesi gerçekten çok mu çekiyor? O da böyle şaşkın şaşkın baktı yüzüme. Meğer uzun bir süreden beri varmış ama benim haberim bile yokmuş.
Haberiniz yoktu.
Yani utandım kendimden bir kez daha dediğim gibi, çünkü olması gereken ev işlerinin gerçekten eşit bir şekilde paylaşılması ama kopmuşum ve haberim bile yokmuş yani öyle bir aletin evdeki varlığından.
Tavla oynamayı severmişsiniz diye duydum.
Eşimle.
Ha, bizimle oynamazsınız yani.
<laughs> Ya oynarım yani oynamayı oynarım da yani mesela tavla seven insanlar vardır ya, yani muhakkak haftada bir iki defa oynar, bir kahvede oynar falan filan.
Bir gün oynayalım hocam.
Yani benim öyle çok öyle bir şeyim yok ama eşimle çok birlikte oynamayı çok severiz. Yani itiraf etmem lazım ki genelde o kazanır. <laughs>
Sonsuza dek bir kitap okuyacak olsan bu hangi kitap olurdu?
Yani hep aynı kitabı okumak herhalde burada mesele. Herhalde Tolstoy'un Savaş ve Barış'ı.
Meyve olsaydın hangi meyve olurdun?
Yani vallahi hiç hayatımda aklıma gelmeyen şeyler soruyorsunuz. Yani hiç meyve olmayı hayal etmedim. Yani sevdiğim meyveler var ama onu seviyorum diye o olayım diye bir hayalim yok.
Canınızın sıkıldığı bir gün köpeğinizle konuşmayı hiç denediniz mi? Bu Çağrı nasıl bir soru sordurur ya bana?
Vallahi köpeğim yok yani kedim var. Yani hiç öyle bir şey aklımdan geçmedi yani canım sıkkında gideyim kediyle konuşayım. Yani neyse ki canım sıkkın olduğunda konuşabileceğim insanlar var, başta eşim ve ailem olmak üzere. Hiç öyle bir şey düşünmedim.
Superman ve Batman arasındaki kavgada sizce kim kazanır?
Yani benim çocukluğumda galiba bu karakterler çok fazla yoktu ya da ben çok fazla takip edemedim. Superman'i biraz hatırlıyorum da Batman galiba benim çocukluğumdan sonra. Yani sadece isimler üzerinden sanki Superman derdim <laughs> bilseydim.
Her yere ücretsiz uçabilseydin nereye giderdin?
Vallahi gitmeyi istediğim çok yer var ama herhalde bir numarada Hindistan olurdu diye düşünüyorum.
Uzun süredir yapmak istediğin ve yapamadığın bir şey var mı?
Var aslında, roman yazmayı çok özlüyorum, istiyorum, arzuluyorum ama uzun süredir gerekli vakti ayıramıyorum. Öyle bir fırsat bulsam herhalde kapanıp bir roman yazmayı isterdim.
Yazsaydınız ne olurdu bu romanın adı?
Yani kafamda uzun süredir şekillenen bir şey var böyle Kıbrıs'ın tarihine ilişkin, Kıbrıs Türk halkının tarihini de içeren ama roman niteliği taşıyan, yani böyle tarih kitabı olmayan ama o tarihi de içselleştiren bir şeyler öyle kafamda dönüyor uzun süredir ama maalesef vakit açısından sıkıntı var.
Ünlü biriyle akşam yemeği hakkın olsaydı kimi seçerdin?
Tolstoy'la, Dostoyevski'yle falan bir akşam yemeği yiyebilsem çok mutlu olurdum. Yani olmayacak bir şeyden bahsettiğimize göre dediğim gibi atış serbest herhalde.
Gizli kalacak bir yeteneğin olsaydı nasıl bir yeteneğin olurdu?
Yani kafam hep oralarda herhalde. Bugün de yani çocuklarını kaybedenlerin çocuklarını geri döndürme yeteneğim olsaydı keşke.
Yapmayı bildiğiniz en iyi yemek hangisidir?
Eşimin en çok beğendiği benim yaptığım yemekler içerisinde kıymalı makarnadır. Bu çok basit gelir ama benim için böyle çok törensel ve uzun süre onu doğrayarak, bunu keserek, onu anında atarak, bunu bilmem ne yaparak, baharatını doğru katarak yapılan bir yemektir. En azından yani eşimin en çok sevdiği ve fırsat bulursak benden yapmamı istediği yemek o. Ama başka yemekleri de güzel yaptığımı sanıyorum.
Alp dağlarında nargileci arardınız. Ne, ne arardınız Alp dağlarında nargileci?
<laughs> Bunu kimseye önermem tabii. Yani sevmem de bu soruların sorulmasını ama nargile içmeyi maalesef seviyorum. Yani son derece zararlı bir şey, kimsenin de yapmasını istemem. Dolayısıyla onun yarattığı sohbet ortamını, sosyal ortamı da çok seviyorum. Son zamanlarda hemen hemen hiç içmedim ama öyle eşref saatlerinde aklıma gelir.
En çok sevdiğiniz yemek hangisidir?
Düşünmeden cevap verebileceğim bir soru. Şimdilerde Kıbrıs köftesi diye bilinen patates köftesi var ya, en çok sevdiğim patates ve köfte.
En çok sevdiğiniz şarkı hangisidir?
Ee, çok sevdiğim şarkılar var ama böyle favorim şudur bilmem nedir var ya, insanların böyle hayatıyla özdeşleştirdiği bir tane şarkı. Ee, benim o yok, daha çok böyle gençlik yıllarımın romantik şarkıları aklıma geliyor. Hello falan gibi bilmem ne, ama yani en çok sevdiğim şarkı odur diye tanımlayacağım şarkı yok.
Bir yemek için ödeme yapmayı planlarken hiç cüzdanınızı unuttunuz mu?
Bunu paylaştığım için biliyorsunuz, onun için soruyorsunuz bana muhtemelen. E, eşimle surlar içindeki pideci İlker'e gitmeyi çok seviyoruz fırsat bulduğumuzda, özellikle de cumartesi sabahları. Oraya gidelim dedik. Gittik otoparka, arabayı park ettik. Önce otoparkın parasını ödeyeceğiz de ondan sonra. Eşimin yanında kredi kartı var. Çevrem bilir, ben hayatta kredi kartı kullanmadım. Hala yoktur kredi kartım ama eşimin var. Kredi kartı var ama otoparkı kredi kartıyla ödememiz mümkün değil. Ben de cüzdanımı unuttum. Nakit her zaman bende olur, eşimde olmaz. Daha fenası, biliyoruz ki İlker abi de kredi kartına kredi kartı kullanmaz, kullanmadığı gibi bir de dalga geçer. Dedim yani biz gidelim, yani ödeyemeyeceğiz o sırada. Otopark da bizim sürekli kullandığımız bir otopark. Yani onu da çok yakından tanıyorum, birbirimizi de seviyoruz falan. Hocam dedi ya dalga mı geçen dedi, verme dedi parayı dedi, bilmem ne dedi. Ama ona vermesek de o sırada, yani borçlansak da bu defa pideyi yiyemeyeceğiz. Biz bu arada kendi aramızda eşimle konuşuyoruz yani pideyi nasıl ödeyecek, İlker abinin ne olduğu belli, ne yapacağı belli. Otoparkçı dedi ki olur mu ya öyle şey dedi, sen her zaman gelin dedi, çıkardı cebinden, şimdi rakamı hatırlamıyorum ama beş yüz lira mı altı yüz lira mı verdi. Yani hem otopark parasını almadı hem bize pideyi ısmarladı. <laughs> Çünkü paramız yok. İlker abiye gittik, bir de o kızdı. Ondan sonra ne olacaktı yani yeseydiniz de parayı ödemeseydiniz biz bir şey mi diyecektik bilmem ne dedi. Bundan çok etkilendim. Yani çok herkesin yaşayabileceği bir şey.
Tabii.
Yani Kıbrıs'ta birbirimizi Lefkoşa'da tanıyoruz. Çok böyle bana bir yani Kıbrıs hikayesi gibi gelmişti. Çok da böyle keyifli gelmişti, mutlu olmuştum. Onun için paylaşmıştım da kamuoyuyla. Bu oldu yani, böyle oldu.
En sevdiğiniz koku nedir?
Yani muhtemelen bir Yasemin, bir de Pakistan geceleri diye bilinen bir çiçek var. Yazda özellikle yaz geceleri açar. Muhtemelen o ikisi.
Gençliğinizde futbol oynadınız.
Yani benim büyüdüğüm mahallede futbol oynamama gibi bir şansın yoktu zaten. Hem mahallede hem de Küçük Kaymaklı ya orası, belediye evleri. Yani hemen hemen hepimiz Küçük Kaymaklı'nın işte minik takımında, yıldız takımında, kimilerimiz genç büyük takımında oynadık.
Hangi takımı tutarsınız?
Kıbrıs'ta Küçük Kaymaklı, yani bu çocukluktan kalan bir şey, hala da öyle. Küçük Kaymaklı'yı tutarım ama öyle çok fanatik taraftar şimdi değilim. Aynı şekilde Türkiye'de de Galatasaray'ı tutuyorum. Hala tutuyorum ama gençlik yıllarımdaki fanatikliğim, merakım falan eskisi gibi değil.
Ben ağlarsam ağlayıp gülersem güler. Bütün dertlerim.